Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle arkadaşlar Among Us oynayacağız. Bu videoya lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Benim sadece bu videoya değil, bütün videoları benim bütün videolarıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Online mi oynayayım? Online diyeyim. Cricket diyeyim. Evet arkadaşlar, uyduruk bir isim yaptım. Ama şimdi kendim var tek. Bir dakika, yetişebilirsem. Sus sus. Sus orta olsun. Evet arkadaşlar. Nasıl çıkacağız? Really game. Çıkmıyor. En iyi online yapmayalım arkadaşlar. Lokal değilim. Kritik game. Ya ama burada da tek ben oluyorum ya. Burada da tek ben oluyorum. Ne yapayım? Bekleyeceğim o zaman. Üf. Arkadaşlar bu arada abim yeni video çekti. Onu da izlemeyi unutmayın. RB Battles'ta nasıl yani alabilecek yeni bugün yüklenecek. Evet arkadaşlar, yakında gösterecekmiş nasıl aldığını. Şimdi bir oynamış. Bakın diye. Ama da like, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ben videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Buldum. Hasan. Bir şey girdim.
Evet arkadaşlar, bak diyoruz. Ben olmadım arkadaşlar. Bir impostor var diyor. Basamıyorum. Evet arkadaşlar, Hasan'mış. Çıktı o da, biz de yendik. Ne oldu hiç anlamadım. Nasıl yendik? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım. Evet arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey anlamadım ya. Çok komikti. Ben yine bağlanınca şeye geliyorum. Evet arkadaşlar, bağlanabildim. Player diye bir kişi. Aa, birisi çıktı arkadaşlar. Şimdi ama şey olacak. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu anda aslında 6 dakikadır 7 dakikadır kayıttayım. 10 dakikadır falan kestiğim yerler var. O yüzden arkadaşlar 10 dakikalık 10, 10, 13, 14 dakika yani oyunda zor yüklendi yani. O yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer adamlar başlatmıyorlar. İlla benim çıkmamı bekliyorlar ya. Ben keseceğim arkadaşlar.
Aa, 2 like olmuş bile.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Hep kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.